Öncelikle e, Taksim e, bir şeyin sembolü, bir şeyin sancağı ama o e, iktidarın egemenlik sancağı değil aslında. Neyin sembolü e, Taksim? bir Mayıs'ın sembolü. E, zaten Anayasa Mahkemesi iki bin yirmi üç yılında verdiği kararda da bunu açıkça ifade ediyor Anayasa Mahkemesi. Orası toplumsal hafızanın, e, işçilerin, emekçilerin sembol e, alanı, sembol mekanı. E, bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedinin hatırasının olduğu bir yer.
Evet.
E, dolayısıyla aslında sembol birileri için ama bu işçiler için, emekçiler için sembol bir yer. Ve burada o anıları yaşatmak, e, o toplumsal hafızayı, bir Mayıs yetmiş yedi katliamını anmak, aynı zamanda orada bayram yapmak için en uygun yer. Bunu biz söylemiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın atadığı, e, tamamına yakını onun döneminde atanan Anayasa Mahkemesi üyelerinin hep birlikte verdiği karar söylüyor. Dolayısıyla iki açıdan değerlendirmek lazım. Bir, e, Taksim e, bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yediden bugüne e, işçilerin, emekçilerin sembol e, meydanıdır. Dolayısıyla onlar bir bayram kutlayacaksa Türkiye'de elli ayrı yerde değil, yüz elli ayrı yerde değil, sadece Taksim'de kutlaması önemlidir ve mühimdir. Eğer siz Taksim'de işçilere o bayramın kutlanmasına izin veriyorsanız o bir bayramdır. Onun dışında yine bir Mayıs'ta bir Mayıs yasaklarla, iktidarın yasaklamalarıyla anılıyor. Ee, diğer taraftan biliyorsunuz Gezi Parkı direnişi e, Taksim'de sembolleşti. Dolayısıyla onu kendilerine bir kalkışma olarak gördükleri için e, öyle olmadığı halde e, bir Taksim'de bir Mayıs kutlansın istemiyorlar. Yani Taksim'de e, işçiler, emekçiler Taksim'de olsun istemiyorlar. Bununla ilgili gerekçeleri ne? Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün yaptığı açıklama hem de e, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın yaptığı açıklama, terör örgütlerinin bir Mayıs'a çağrı yaptığı, oraya gideceği, oranın güvenliğinin sağlanamayacağı, e, oradaki iş yerleri vesaire boşaltılamayacağı gibi bir takım e, gerekçeler öne sürüyorlar. Bunların tamamı yersiz. Bir defa e, İçişleri Bakanı'nın görevi oradaki işçilerin e, bir Mayıs'ı kutlarken onların güvenliğini sağlayabilmek. Eğer İçişleri Bakanı elindeki imkan ve kabiliyetlerle, Türkiye terörle uzun yıllardır terörle mücadele eden bir ülke e, ve emniyetin, jandarmanın imkan ve yetenekleri çok yüksek. Buna rağmen elindeki imkanlarla orada güvenliği sağlayamıyorsa o İçişleri Bakanı'nın bir an bile o koltukta durmaması lazım. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olduğunda E, kısmet olur da ben İçişleri Bakanı olursam, biz orada bir Mayıs'ı e, polisiyle, jandarmasıyla, işçisiyle güle oynaya kutlayacağı olanağı yaratırız. Çünkü Türkiye'nin buna imkanı var. Yani Taksim'de bir Mayıs'ın kutlanmaması için e, hiçbir gerekçe yok. Eğer hükümet bunu sağlayamıyorsa görevini yeterince yapamıyor demektir. Dolayısıyla ne Cumhurbaşkanı'nın ne Ali Yerlikaya'nın gerekçeleri e, geçerli gerekçeler değil. O gerekçe Saraçhane için de aynıdır. Ankara'da e, izin verdikleri meydan için de aynıdır. İzmir'de Gündoğdu meydanı için de aynıdır. Hangi güvenlik önlemlerini alıyorsanız o güvenlik önlemlerini alacaksınız. Yani insanların yüzünden e, kimliğini tespit eden sisteme kadar emniyette e, her türlü imkan var. Dolayısıyla bu geçerli değil. Biz e, Taksim'de e, bir Mayıs'ın kutlanması için Sayın Genel Başkanımız uzun zamandır çağrı yapıyor. Bunun neden önemli olduğunu anlatıyor. Ve İçişleri Bakanı'yla iki ayrı görüşme yaptı. İlk görüşme daha olumlu bir görüşmeydi. Sanırım saraydan, Erdoğan'dan bir onay alamadılar bununla ilgili yaptıkları değerlendirmede. Bugün yapılan görüşme olumsuz bir görüşme. Orada güvenliği sağlayamayacaklarına ilişkin bir görüşme oldu.
Evet, öyle demişler.
Ama e, Taksim bir Mayıs'ta işçilere açılmalıdır, emekçilere açılmalıdır. Orada biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kendi örgütlerimizle de güvenliği sağlayabileceğimizi emniyet personeliyle beraber taahhüt ettik. Bunun kefaletini Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı verdi. Bakın bu çok riskli bir şeydir. Bir siyasi partinin genel başkanı burada e, emniyetin, jandarmanın, devletin güvenlik birimlerinin yapması gereken işle ilgili bir kefalette bulunuyor.
Evet, riskli bir şey.
Bu bizim kendimize özgüvenimizdir. Oraya insanların e, gerçekten bir bayram havasında bir Mayıs geçsin arzumuzdandır ve
Yani aslında biraz da biraz da konuşulması gereken bir şey Murat Bakan. Yani evet, özgüven diyorsunuz ama şimdi e, o, o da çok riskli, dediğiniz gibi riskli bir şey üzerinize alıyorsunuz. Yani orada herhangi bir provokasyon olsa, öyle değil mi? E, bunun sorumluluğunu da alıyorsunuz. Neye güveniyorsunuz?
e, sevgili İpek Özbey, oraya girecek tüm vatandaşların üst araması yapılıyor zaten. Meydana girecek herkesin üst araması yapılıyor. E, oraya e, insanların yapabileceği tek şey slogan atmak. Eğer e, yetmiş yedi bir Mayıs'ında olduğu gibi bir otelin e, odalarından halkın üzerine ateş açılmayacaksa, panzerleri halkın üzerine sürün e, emri verilmeyecekse, e, oraya insanlar, bir, bir takım insanlar e, derin yapılar, bombalar bırakmayacaksa, e, bir Mayıs'ta bir e, e, herhangi bir provokasyon olması için bir şey yok, engel yok. Orada bir defa bir Mayıs'taki işçiler DİSKİ, KESKİ, kim kutlamak istiyorsa bir Mayıs'ı orada, onlar oranın güvenliğini bizimle beraber sağlayacaktır.
Evet.
Yani orada marjinal grupların halkın büyük katılımı karşısında orayı provoke etme imkanı yok. Devletin güvenlik güçleri gereğini yapacak. Oraya gelen halk zaten e, gerekli tedbirler alınmış olarak bizim arkadaşlarımızla, bizim örgütlerimizle denetleyecek şekilde girecek. Orada e, herhangi bir provokasyon olması imkan yok. Bir provokasyon olacak endişesiyle hareket ederseniz hiçbir yerde hiçbir gösteri yapmamanız lazım. Ama e, toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunun üçüncü maddesi barışçıl gösterinin her yerde yapılabileceğini söylüyor.
Evet.
Anayasamız bunu emrediyor ve Anayasa Mahkemesi'nin bununla ilgili bir kararı var. Buna rağmen provokasyon bahanesi orayı işçiye açmamak için yapılmış. E, tamamen e, iktidarın Sayın Genel Başkanımızın söylediği gibi bizim egemenlik alanımızdır burası, bizim burası egemenliğimizi gösteren sancaktır. Taksim'de Gezi direnişi oldu daha önce, bir daha buraya kimseyi sokmayacağız anlayışının bir tezahürüdür. Ayrıca e, devletin, yani devletin güvenlik güçlerinin aciz içinde olduğunu gösterir. Yani biz burada güvenliği sağlayamıyoruz demek e, İçişleri Bakanı'nın, Emniyet Genel Müdürü'nün görevini gereği gibi yapmadığını, yapamadığını da gösterir.
Peki. Teşekkür ediyorum. Tekrar size döneceğim.